Bunlar abi bizim sekiz yaşında ve burada altmış tane var. Ve verim olarak ve kilo olarak çok iyi. Yani Bursa tarafında harcılar özel olarak bunu almaya geliyor. Ve para kazandıran bir erik çeşidi. Yani biz Allah'a şükür memnunuz Halil abi. Milletin de dikmesini tavsiye ederiz. Çünkü iyi bir gelir kaynağı ve verimi de çok güzel. Şimdi bizimkiler geç.
Evet.
Ee, Ekim'in on beşi gibi satılmaya başlıyor. Biz geç çeşidini diktik ve memnunuz. Yani bu e, Bursa hallerinde, hallerde çok güzel gidiyor.
Şimdi bir ağaçtan tahmini olarak ne kadar e, erik toplanıyor? Yani bu sekiz yaşında bir ağacımız galiba, değil mi?
Aynen. Ee, altı yüz yedi yüz civarı bir ağaçtan şey alıyoruz biz, verim alıyoruz şu anda bak.
altı yüz kilo.
Bunda altı yüz kilo şu anda bu erikte erik var. Abi geçen sene on sekiz, on dokuz, yirmiye verdik. O şekilde gitti.
on beş lira kilosunu versek bir ağacın geliri beş yüz kilo olsa diyoruz değil mi? Yani alttan alttan gitsek beş yüz kilo desek yedi buçuk bin lira gibi bir para yani burada bir ağacın getirisi.
Aynen. beş yüz kilo desek. Yani üçüncü senesinde belli bir verime geçiyor. Bunları biraz daha sen de çekersin.
Bakın arkadaşlar, bu geçen sene dikildi diyor değil mi? Bak üzerinde erikleri var.
Bak bu iki yaşında şu anda.
İki, yani bir, bir sene önceki aynı iki yaşına gelmiş, verime gelmiş. iki yaşında. Burada bakın bu üç yaşında dedik değil mi Mustafa?
Aynen.
üç yaşındaki bir ağacın üzerindeki eriği görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bir de Mustafa şunu söyleyeyim. Bu eriğin ömrü ne kadar oluyor? Yani ömrü uzun mudur, kısa mıdır? Bunlara dölleyici gerekiyor mu? Bunları da anlatırsan. Güzel bak.
Bunlar salkım salkım veriyor şu anda mesela.
Şuna bak yani. Yani bunun kiloya gelmemesi gibi bir şey söz konusu değil.
Ya bak şu bir dalda bile verime bakabilir misin mesela?
Şöyle bakalım bak şöyle.
Bak şu küçük bir dalı bu.
En küçük dalı neredeyse yani iki üç kilo yukarı doğru gidiyor yani değil mi? Her yer şuna bak.
Aynen.
Şuna şurası.
Bizim takipçilerimiz mesela Halil abiden bize ulaşabilirler. Halil abiye yazarak bunun çubuklarından, eriklerinden gönderebiliriz.
Ee, Angelina eriği, fidanı, aşısı almak istiyorum diyen olursa da gene aynı şekilde seni ararlar.
Her türlü yardımcı olmaya çalışırız Halil abi.
Gönderirsin kargoyla yani. Burası kaç dönümdür mesela normalde altmış ağacın olduğu yer? Bir dönüm, bir buçuk dönüm ancaktır değil mi?
İki dönümdür ya en fazla.
İki dönümdür yani. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam Halil abicim. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa'm, nasılsın?
İyi Allah'a şükür Halil abim. Yine senin böyle millete ön ayak olduğunu duyduk. Bu e, şu andaki e, takipçilerimize bu eriği tanıtalım. Göldesimiz kazansın, daha iyi üretim yapabilsin diye bunları da tanıtalım istedik. Sen de böyle ön ayak oluyorsun bize.
Ne demek kardeşim, her zaman.
Bunlar abi bizim sekiz yaşında ve burada altmış tane var. Ve verim olarak ve kilo olarak çok iyi. Yani Bursa tarafında harcılar özel olarak bunu almaya geliyor. Ee, çekirdeği ufak olduğundan içi dolgun oluyor ve kiloya geliyor. Ve para kazandıran bir e, tür, erik çeşidi.
Erik çeşidi.
Yani biz Allah'a şükür memnunuz Halil abi. İnşallah e, milletin de dikmesini tavsiye ederiz. Çünkü iyi bir gelir kaynağı ve verimi de çok güzel. Yani Göldes'te de bu yetişebiliyor. Yani bizim bu topraklarda yetişiyorsa Göldes'imize her yerinde yetişir. İnşallah insanlar da buna e, yönelir.
Yönelsin.
İnşallah e, onlar da bir para kazanır. Yani onun için sen de bir ön ayak oldun. İnşallah güzel bir anlatabiliriz.
İnşallah. Şimdi Mustafa'cığım, bizim dediğimiz gibi, e, sen de söylediğin gibi derdimiz ne? Gördes'te e, alternatif tarım ürünlerine, değil mi?
Alternatif aynen daha iyi nasıl bir para kazanabilir?
Meyvelere insanlar.
Millet nasıl bir şeyler üretebilir? Nasıl tarlalarını değerlendirebilir? Ek bir gelir e, kaynağı yaratabiliriz. Onun peşindeyiz abi.
Tamam. Şimdi e, şöyle söyleyeyim Mustafa'm.
Sen de o şekildesin.
Biz bu bahçede Angelika eriği diktik değil mi?
Evet.
Şimdi Angelika eriği benim bildiğim kadarıyla da iki çeşit değil mi? Erkencisi var.
Erkencisi var, geci var. Şimdi bizimkiler geç.
Evet.
Ee, Ekim'in on beşi gibi satılmaya başlıyor. Daha bunun yani bir buçuk ayı falan var satılmasına.
Hı hı.
Biz geç çeşidini diktik ve memnunuz. Yani bu e, Bursa hallerinde, hallerde çok güzel gidiyor. Ve alıcısı da var. Bulunuyor yani. E, her çeşit alıcı geliyor. Her türlü günü pazara da geliyor. Satışı da güzel.
Şunu diyoruz değil mi? Yani ne kadar çok üretici artarsa e, pazarcı.
Pazarda biraz daha çok olabilir. Şimdi e, her taraftan gelmeye başlayabilir.
Tabii.
Şimdi biz mesela Bursa'ya şey...
Tabii.
Ama burada mesela daha çok bir diken eken olduğunda İstanbul'dan şeyden daha çok bir pazar çekebiliriz. Daha çok pazar yaratabiliriz.
Tabii.
Bizim için e, yani daha iyi olur.
Şimdi bu Angelika eriğini dikmeye nereden karar verdiniz? Kaç yıl oldu dikeli? altmış tane ağaç diktik. Bunlardan ne kadar verim aldık? Bunları da bize böyle yavaş yavaş anlat, anlatırsan.
sekiz yıl oldu hadi abi biz bunları tikeli. Allah'a şükür e, biz böyle tavsiye etti abilerimiz. Böyle böyle dikelim. Çok güzel verimi var. Allah'a şükür de biz memnunuz yani. Satışından, edişinden. Hı. Ve verim de çok güzel veriyor. Bunlar da çok güzel tutuyor. Ve e, iyi bir gelir kaynağı.
Şimdi bir ağaçtan tahmini olarak ne kadar e, erik toplanıyor? Yani bu sekiz yaşında bir ağacımız galiba değil mi?
Aynen. Abi bunda aşağı yukarı e, altı yüz yedi yüz civarı bir ağaçtan şey alıyoruz biz.
Gördün
Verim alıyoruz şu anda bak.
altı yüz kilo.
Bunda altı yüz kilo şu anda bu erikte erik var.
Maşallah. Hem şöyle gel hem sohbet edelim Mustafa, hem de şunları arkadaşlarımızın şeyini gösterelim. Daha bunlar şişecek değil mi? Büyüyecek.
Daha da şişecek. Şu anda sulamasını yapıyoruz. Bakımını yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar, eğer bahçeniz varsa değil mi? Yeriniz müsaitse böyle bir Angelika eriği araştırabilirsiniz.
Aynen. Yeriniz müsaitse, boş alanlarınız varsa.
Bakın biz bahçesindeyiz, tarlasındayız. Genç bir kardeşimiz burada bu bahçeyi kurmuş. Her tarafta yani çok da büyük bir ağaç yok. altmış ağaç var değil mi?
Aynen altmış ağaç var.
Kaç ton mesela burada? altı yüz kilo civarında mı dedik? Ne kadar dedik?
Aynen altı yüz kilo civarı. Yani ortalamaya dökersek yani bir
Alt kağıdı otuz altı tona değil mi?
aynen aynen abi.
Yani geçen sene bunun kilosunu kaç paradan verdik Mustafa?
Abi geçen sene on sekiz, on dokuz, yirmiye verdik. O şekilde gitti.
Yani gene on beş yirmi lirayı öldürmezse yani
Yani Allah nasip ederse yine on beşi öldürmez. Ya, yani belirli kalibreyi yakalayabilirsek yani on beşi öldürmez.
tabii tabii.
on beş lira kilosunu versek bir ağacın geliri beş yüz kilo olsa diyoruz değil mi? Yani alttan alttan gitsek beş yüz kilo desek bir ağacın e, bize getirisi yedi buçuk bin lira gibi bir para, yani burada bir ağacın getirisi çok güzel e, arkadaşlar.
Aynen. beş yüz kilo desek.
Bakın bir altı yedi bin lira para.
Ve e, yani üçüncü senesinde belirli bir verime geçiyor. Bunları biraz daha sen de çekersin.
İşte bak şurada mesela arkamızda var değil mi? Biraz daha ufağı var.
Arkamızda bak bunlar biraz daha ufak. Bak şurada e, geçen sene dikenler var.
Aynen ileride bir
Onlar da bak hemen şu anda mesela verime başlamış.
göstereceğim. Bakın arkadaşlar şurada geçen sene dikilen bir ağaç.
Bunlar ufak tefek. Bak şunlar üç yaşında mesela, onlar başlamış.
Evet. Şöyle gösterelim bakın arkadaşlar, bu geçen sene dikildi diyor değil mi? Bak üzerinde erikleri var.
Bak bu iki yaşında şu anda.
İki yer, bir sene önceki aynı iki yaşına gelmiş, verime gelmiş. iki yaşında. Burada bakın bu üç yaşında dedik değil mi Mustafa?
Aynen.
üç yaşındaki bir ağacın üzerindeki eriği görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Ee, daha da büyüyecek. Bakın yavaş yavaş şişmeye başlamış. Bir de Mustafa şunu söyleyeyim. Bu eriğin ömrü ne kadar oluyor? Yani ömrü uzun mudur, kısa mıdır? Bunlara dölleyici gerekiyor mu? Bunları da anlatırsan.
Bunlar dölleyici gerekmiyor abi. Ama biz mesela e, gördüğünüz gibi devamlı yenileme yaptık. Biz yani bakımından mı kaynaklandı bilmiyorum. İlk sene herhalde bunları biz kuruttuk. Yani iki sene verim alıp kuruyanlar oldu. Yenileme mesela yeniledik şu anda. Ama onu da şu anda çözmüş bulunmaktayız. Bunlara e, on bir diye bir hastalık geliyor. Onları falan bir çözdük. Onlar bayağı bir zarar veriyor.
Hı hı.
Onu da zaten ilaçlamasını düzgün yaptıktan sonra yani e, bundan daha iyi yaşayacağını düşünüyoruz.
Tabii. Yani erik büyüdükten sonra diyorsun değil mi? Erik ağacı büyüdükten sonra çok fazla bir ilk gelişme çağında, gelişme da biraz yani ağaçlarda biraz hastalık.
Aynen. Gelişme çağında.
Ayva da aynı şekilde.
Ayva da aynı.
Ateş yanığıdır şeydir mesela. İlk yıllarda çok hastalık geliyor. Ağaç belli bir
İlk yıllarda e, eriğin türünü neler istiyor, neler yapıyor bilmediğimizden. Şu anda ama biraz daha e, Gördes'te ilaççılar da alıştı. İlaççılar da bilmiyordu. Neler gerekiyor, neler oluyor. Ama şu anda Gördes biraz daha gelişti. İlaççılar biraz daha öğrendi buna neler atılıyor. Şu anda iyi yani.
iyi. Şimdi Mustafa şunu da söyleyeyim. Ee, bizim aynen ne güzel bak.
Bak bu şekilde abi yani. Salkım salkım veriyor şu anda mesela.
Şuna bak yani bunun her tarafı yani bu kiloya gelmemesi işten bile değil değil mi? Her yer bak yani gözünü alabildiğin her yerde yaprakların araları.
Aynen.
Her yer arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın her yer erik. Yani bunun kiloya gelmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Güzel bir şey. Erik bu Angelika eriği bizim köyde başka daha önceden diken var mıydı? İlk siz mi diktiniz bunu?
Biz iki kişi diktik. Bir e, Şahin Ertekin vardı. Bir de bizde vardı. O bakamadı yani o ilk başlarda grup. Biz biraz daha e, üstüne olarak şu anda iyi bir verimi sağlıyoruz.
Yani, yani şu anda Kıranköy'de Angelika eriği bahçesi dediğimiz zaman yani siz biraz daha bu işte bir adım öndesiniz o zaman.
Aynen. Aynen. Biz biraz daha işi iyi takip ettik. İlaçlamasını şeyine dikkat ettiğimizden şu anda en güzel yani e, tek bahçe bizim.
Yani kış eriği bir de bu.
Kış eriği biraz daha dayanıklı oluyor ve o ara bu istekli olduğundan güzel fiyata satabiliyorsun.
Direkt Bursa'ya.
Değerlendirebiliyorsun. Yani o şekilde hadi abi.
İnşallah. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Yani ne diyeyim yani ne diyelim burada bakın üretici emek verdikten sonra, mücadele ettikten sonra Alternatif ürünlere değil mi Mustafa?
Aynen.
Yöneldikten sonra.
Mesela bir ağacı biz komple çekelim mesela. Ne kadar verim vermiş, ne yapmış, millet ağaçlarımızı görsün.
Tabii görsün yani, yani biz bunu şunu da tabii hem istiyoruz üretici, pazarlı, pazarcı gelsin, e, Gördeş'in Kıranköy Mahallesi'nde bu ürünleri bulsun. Hem para kazandırsın hem kendisi para kazansın.
Mesela Halil abi bak şu bir dalda bile verime bakabilir misin mesela?
Şöyle bakalım bak şöyle.
Bak şu küçük bir dalı bu.
En küçük dalı neredeyse yani iki üç kilo yukarı doğru gidiyor yani değil mi? Her yer şuna bak.
Aynen.
Şuna şurası. Yani ve daha bu şu anda gelişiyor. İrileşiyor, büyük, büyüyecek yani bu erikler daha.
Ağaç daha büyüyecekse daha çok verim, daha çok kilo.
Hı. Tabii tabii. Evet arkadaşlar bekliyoruz sizleri Manisa'nın Gördes ilçesine, Kıranköy Mahallesi'ne. Eğer ki Angelika eriği e, dikmek isteyenler de varsa da
Yani dikmek isteyenlere aşı konusunda, çubuk konusunda buna aşılama yapmak isteyenler de şey yapmak isteyenlere de her türlü yardımcı oluruz.
tamam. İsteyene diyorum çubuk.
Bizim takipçilerimiz mesela Halil abiden bize ulaşabilirler. Halil abiye yazarak bunun çubuklarından, eriklerinden gönderebiliriz.
Tabii.
Siz de bir görmek isterseniz Halil abi de gelip görebilirsiniz.
Zaten numaranı yazacağım Mustafa.
Bahçemizi gezdirebiliriz.
Erik isteyen olursa da sana irtibat numarasına ulaşırlar.
İnşallah.
E, Angelina eriği, fidanı, aşısı almak istiyorum diyen olursa da gene aynı şekilde seni ararlar.
Her türlü yardımcı olmaya çalışırız Halil abi.
Gönderirsin kargoyla yani.
Yani biz millete biraz daha katkı, biraz daha yani millet nasıl neler üretebilir bu Gördes'te. Şimdi bizim e, üretim böyle çok az. İnşallah böyle şeylerle daha iyi mesela. Daha az yerden daha çok verim alabiliyorsun mesela.
Tabii. Tabii tabii. Şurada burası kaç dönümdür mesela normalde altmış ağacın olduğu yer? Bir dönüm, bir buçuk dönüm ancaktır değil mi?
İki dönümdür ya en fazla.
İki dönümdür yani.
İki dönümden yani en fazla gelir getiren mesela benim bağlar var, kirazlar var senin de bildiğin gibi. Ama en güzel verim mesela bunu da alıyorsun.
Tabii tabii. Şimdi iki dönüm bir Angelina ay, erik bahçesinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne kadar dedik Mustafa? To, geçen sene tahminen şey yaptınız mı? Kaç ton civarında bir erik alınmıştı? Çok maşallah ya bunun valla.
Halil abi her yere yolladığımızdan şimdi tam kilolar şeyi yok.
Tabii. Tabii.
Şimdi biz her türlü pazarcının şeyi yolladığımızdan tam kilogram verim değil ama bu sene yani verimimiz o şekilde ağaç başı beş yüz veya altı yüz kilo civarı görüyoruz.
sekiz yaşında bir ağaçta beş yüz altı yüz kilo erik olması arkadaşlar. Yani bu mucize gibi bir şey. Bakın yerlerde ya ağacın en alt dallarında bile değil mi? Her yerde.
Aynen.
Yani bu Angelina eriği çok verimli bir erik. Arkadaşlar bak bunu dikin. Bunu yeri olan, imkanı olan bu ağaçtan diksin. Ee, para kazansın değil mi Mustafa?
Aynen.
Şuna baksana her taraf.
İnşallah böyle Hı. senin sayende millet de böyle bir gönül değerlendirebilir.
Yani
Yani bence iyi bir kaynak. Senin yani bunu e, anlatmamız, etmemiz inşallah millete bir yardımcı olabiliriz.
tabii kafalardaki soru işaretleri gitsin istiyoruz Mustafa.
Aynen. Şimdi millet bunu çok bilmiyor. Ama senin sayende inşallah böyle görürler, ederler. İnşallah herkes değerlendirmeye çalışır.
Tabii. Şimdi millet şunu diyor Mustafa. Yani ben diyor şimdi bu ağacı dikeceğim ama işte olmazsa sekiz yılım yedi yılım boşa giderse, emeklerim boşa giderse diye tereddütler oluyor. Bu videoları izleyenler inşallah.
İnşallah izleyenler, ya şimdi zaten üçüncü senesinde vermeye başlıyor.
Ha.
Verimler biraz biraz yani e, mesela bir zeytin diksen altıncı yılda, dördüncü yılda bu biraz da erken veriyor ve yani daha iyi verimi sağlıyorsun.
Tabii. Çiçeği bunun normal zamanda mı çiçek açıyor? Daha mı er, gece açıyor? Yani normal erik can eriğine göre falan ne demek istedim? Bu bahar bahar eriklerine göre aynı zamanda çiçeklenme açıyor, yapıyor diyorum.
Tam aynı zamanda geliyor abi. Aynı zamanda çiçeklenme yapıyor. Ve biz yani bu kadar tutabildik. Daha çok da tutulma <laughs> şansları da var bunun.
Tabii tabii.
Biz mesela hiç üstüne olmadığımız halde bu şekilde verim verdi.
Çok iş çok. Doğru, çok güzel olmuş ya Mustafa. Vallahi bak şunu her yer arkadaşlar. Yani size şu ağacı çekeyim, bu ağacı çekeyim diye diyecek bir şey yok. Hepsi aynı. Peki Mustafa şunu söyleyeyim. Bu ağaçların yani e, peyderpey ilaçlamaları illaki oluyordur değil mi?
Mutlaka oluyor. Bak hani abi mesela bak bunlar da bizim yeni elimize ağaçlarda mesela bunun da çok yaşı yok. Ama mesela bunlar bile çok güzel verimler veriyor.
Şuna bak ya nereye gelmiş ağaç. Ne gibi ilaçlama oluyor?
Mesela.
Ne gibi masraflar oluyor Mustafa bunun? Bunlardan anlatırsak.
Abi bunun tek şeyi zehir. Bunlar da e, yaprak delen geliyor. En önemli buna zararlı e, yaprak delenle e, onlu bittiğinden bunlar da böyle e, tozlanma gibi bir sıkıntı oluyor. Bir onlar başka bunun hiçbir ilaçlaması mesela mildiyormuş, olmuş, bulmuş hiçbir şey karıştırmadı. Sadece zehir veriyorsun buna.
O da yani kurtlanma olmasın.
Kullanma olmasın, yapraklarını e, yaprak delenler delmesin diye bir ona uygulama yapıyorsun.
Aynen. Peki bunu sezonda kaç uygulama yapılıyor buna? Yani kaç gün arayla? Yani ayda bir mi, on beş günde bir mi?
on beş günde bir yapıyorum Halil abi ben yani e, daha önce bunun sıkıntılarını yaşadık biz. Mesela iki senede çok güzel ilaçlama yapıyoruz. on beş günde bir yapmaya çalışıyoruz çünkü e, meyveler zarar görmemesi için.
Anladım.
Yani o şekilde Halil abi.
Tamam. Yani e, kat be kat fazlasıyla masrafları çıkarıyor diyorsun değil mi Mustafa? Yani e, yapılan ilaç masrafları, yani bu bir ağaçta dört yüz beş yüz kilo erik alınan bir ağaç.
Aynen. Halil abi evet sene bunlar biraz daha çoktu. Biz bunlara dayak dayadık. O şekilde oluyor.
Demek o zaman bunları şöyle yapılacak değil mi Mustafa? Yani tabii bunlar tecrübeyle sabit de e, daha kalın budama, yani daha sert budama.
Daha kal. Biz işte bir sene e, biraz hafif bıraktık.
Hı. İnce dallara bu sefer
İnce dallar falan komple eğiliyor yani. Verimi o şekilde oluyor.
tabii.
Biz bayağı bir dayamalarla şeylerle zor kurtardık meyvelerimizi.
Hani yani şunu yapılması lazım arkadaşlar. Yani ağaçta bunun her yerinde meyve oluyor. Bakın en alt dallarda bile yumak yumak meyve oluyor. Ee, daha kaliteli meyve almak istiyorsak sert budama. Yani kalın gövdeleri bırakacağız. İnce dallara fazla vermeyeceğiz. O zaman dediğin gibi dallar kırılmasın.
Yani millet bizi şey yapıyordu da şu anda tüm meyveler yani e, belirli ağaçları çekmiyoruz. Tüm ağaçlarımızı çekiyoruz.
Tabii tabii.
Hepsinde de aynı şekilde.
Hepsi aynı, hepsi aynı. Bakın arkadaşlar arkama dönüyorum aynı. Her yer bakın yani. Bütün hepsi. Bütün hep bütün ağacı sadece bir ağacın başında, yani en verimli ağacın başında bir video çekmiyoruz. Mustafa'nın dediği gibi şöyle gösterelim. Bakın şuradan başlayalım. Şöyle yukarıya kadar. Yani hangi dalı gösterelim? Hangisini? Yani kasalar dolar.
Mesela Halil abi bak.
Bakın şurada.
Şurada bak şu dal var bak küçücük bir dal bak bu.
Evet.
Bak şu bir dal. Şurada kaç?
Ayrı yani ana gövdeden
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane erik var şu.
sadece küçük, en küçük dalda.
Bak şu bir dal.
Evet. Bak. Yani bunu zaten bizi izleyenler biliyor, tanıyor, görüyor. Yani şu anda zaten her şey göz önünde.
Bu erikler daha e, kilogram olarak da dolacak yani. Daha daha irileşecek yani.
Daha da bunun yani bir buçuk ayı var. Tam şu anda dolma şeyinde.
Tabii tabii. Hem mesela şuradaki erikle mesela altındaki aynı değil ama bunlar birbirini yakalayacak.
Hepsi birbirini yakılıyor ve bunu biz şu anda hemen direktmen e, hepsini bir sıyırma yapmıyoruz. Şimdi arasında bir irilerini seçip bir on beş gün sonra zaten ötekiler de aynı kalibreyi yakalıyor.
Aradan ala ala. Yani he, önce olgunlaşanları önce alıyoruz diyor.
Aynen.
Yani peyderpey toplanıyor.
Şimdi erik e, aşağı yukarı kendinde de belli diyor da bazı bölgesi mesela bak şunlar biraz seyrekler biraz daha e, bak şunlar bak biraz daha kalibreli.
Hı hı.
Bu kalibreyi ilk bir seçip ondan sonra on gün sonra tekrardan yani e, on günde kendini toparlayan bir meyve.
Evet. Ha. Aralardaki küçükler de hı. Anladım anladım. Bir de
Hemen dönüyor.
e, lezzetli bir erik değil mi bu? Yani aranan bir erik.
Aynen çok lezzetli.
Yani çok güzel.
Aynen. Yani e, tam o mevsime göre çıktığında çok güzel yani lezzetli oluyor.
Sert, şeyi güzel. İnşallah arkadaşlar bakın şimdi biz e, inşallah Allah nasip ederse bir hasat zamanında da geliriz. Kasaların dolduğunda güzel bir video çekeriz burada.
İnşallah ya. Aynen toplarken de böyle bir çekeriz millete göre kasası ne kadar geliyor, ne görüyor.
Görsün.
Yani onların hepsini de bir millete de anlatırız.
Tabii tabii inşallah daha faydalı yaparız inşallah. Mustafa'm çok sağ ol, var ol. Bizi davet ettin.
Abim tüm takipçilerine selamlar.
Allah razı olsun.
İnşallah senden bana bir görürler bunu. İnşallah böyle bir niyet alırlar. İnşallah herkes diker ki herkes bir para kazansın.
Herkes kazansın.
Aynen.
Yani herkes aynı ürünü değil mi, değil mi Mustafa?
Herkes aynı ürün.
Adam
Mesela alternatifler olsun, yenilikler olsun.
tabii.
Şimdi bunu daha önce bizim Gördes'te bilenler yoktu. Biz bunları yeniliklere getirmeye çalışıyoruz.
Aynen aynen.
İnşallah millet de böyle görür ki onlar da kazanmaya çalışıyor. Şimdi bu eriği çok az bilen kişiler var mesela.
Aynen.
Çok yani bu işte uğraşanlar biliyor.
Aynen.
Çoğunu bilmiyordu mesela senin takipçilerinden de, Gördes'imizden de ve çevrelerden.
Tabii.
Ama şu anda mesela bu Gördes için iyi bir meyve.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Mustafa'nın dediği şu doğru. Şimdi burada mesela altmış tane erik dikmiş. Onun yanında üzüm bağları var arkadaşlar hemen yan tarafta. Altta bak komple burası kiraz değil mi?
Aynen.
Şuradan gösterebilirsek bakın şöyle arada zeytinler falan derken yani e, bir ürüne takılı kalmamak lazım. Bir sene
Biz yani şu anda e, bağımız var, kirazlar var, zeytin, ayva her şeyi yetiştiriyoruz ama şu verimi yani başka bir şeyde alamıyorsun.
aynen. Ama diyorsun yani o kadar alternatif ürünün içinde en iyi erikten diyorsun yani verim.
Aynen. Şu anda mesela bağın bakımı daha zor. Eriğin mesela öyle bir bakımı yok.
Daha kolay.
Ve geliri güzel yani.
Allah bereket versin. Geçen sene kaç? on beş lira mı? on beş on sekiz yirmi arası dediniz değil mi?
Aynen on sekiz yirmi civarıydı geçen sene.
Abi Allah bereket versin. Güzel ya. Çok güzel.
İnşallah bu sene de on beş civarı bile gelirse yani bizim yani tatmin edecek bir fiyatı buluruz.
İnşallah inşallah bulunur Mustafa'm. Emeğine sağlık kardeşim. Eline koluna sağlık.
Tamam, görüşürüz Salih abiciğim.
Teşekkür ederiz.